Hoş geldiniz arkadaşlar, ben Eymen. Evet, dur bir görüntü gözükmüyor benim. Görüntü nereden alınıyor? Tablet gözüküyor mu şu an bilmiyorum. Daha sonra video izlerim. Evet arkadaşlar, bugün gözükmüyor mu ki acaba? FIFA Mobile oynayacağız. Ben niye gelmiyor? Arkadaşlar bu arada saat 11 ya. Gözüküyorsa şuradan göstereyim. 4 Kasım Çarşamba saat 11.
Beni göster. Ben benim odamda var.
Görüntü yok, görüntü yok.
Şu an yatağım.
Görüntü yok, görüntü yok. 11'de video çekiyoruz yani. Evet. Bu arada 2-1 Başakşehir yenmiş. Sonunda United'ı yenmeyi başarmış. Konuşmayacağım. Babam video çektiğimi bilmiyor. Yanına gideceğim. Şimdi. Oynayacağım.
O zaman en azından kulübede oturdular. Ya soru şu. Başakşehir ve Trabzonspor geçen sene yarıştı. Trabzonspor her iki yarışta da öndeydi. Yani bu seneki maçta Başakşehir'in bu kadar favori olması o aradaki neden Trabzonspor sene finali oynuyor diyorlar.
Alanya Trabzon maçında Trabzon bir reaksiyon gösterebilir mi?
Cevabı bu. Şüphesiz gösterebilir ama mesele o değil. Ya şüphesiz.
Canım ben bu hafta sonunu soruyorum. Mesele tabii ki mesele Türkiye'nin meselelerine geliyor.
Abi
Ben maç soruyorum, siz bir anda Türkiye'nin meselesine geliyorsunuz.
Ama biz Türkiye'nin meselelerini düşünmeden anlık düşünemiyoruz ki ya.
Ama inanılmazsınız ya. Ya sen de oradan mı etkileniyorsun? Ben de o bilmiyorsun.
Düşünemiyorsun Abi ben hafta sonu ulan ya
Sen bana diyorsun ki hafta sonu ne olur?
Bunlar da hep kavga ediyor baba ya.
Saçma sapan konuşuyoruz.
Ama bunun sonucunu bilemezsin ki yani.
Yani o reaksiyon
Arkadaşlar abone
Savunma Mehmet Kasapoğlu'nun.
üstünlüğün ve sonuca
Oo. Ben de. Arkadaşlar şu an açamıyorum. Heh. Ama
Farkında mıyız?
Şimdi
Hep birlikte harekete geçelim. İhtiyacımız kadar alalım. Gerek
Bizim canlı yayın gireceğim. Yayın mı çeksek artık? Ama yayın çekeceğim. Ben kendime bir günlüğü göstereceğim arkadaşlar. Ben de 24 saat donuyor. Neyse oldu. Neyse. Neyse. Neyse.
İğrenç.
Evet lan. Bana gelsin misin? Yok. Ay. Yemeği mi? Yemeği mi? Arkadaşlar ya. Demek ki şuraya demek ki kasıyor. Kasıyor. Ölüyor. Kasıyor. Kasıyor. Böyle ölüyor ya. Araba. Şöyle. Aha çalışıyor.
Sen
Aha. Beni verme zaman. Donuyor. Var ya savaş hiç donmuyordu. Bu videoyu yayınlamayacağım ha.
Biden mı kazandı baba? Brawl Stars olarak devam etmek istiyorum.
Avrupa'yı kazanacak gibi gözüküyor ama hakikaten Trump da bu işin peşini öyle kolay bırakmayacak herhalde.
Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle pek bir şey yapmayacak.
Ben biraz da merak ediyorum. Ne olur mesela o
Emre videosunu hatırlıyorum arkadaşlar, bu yüzden pek bir şey yapmıyorum.
<laughs> Ne dediğini anlaşılmadı ki.
Aynen.
Arkadaşlar ya aha gözüküyor.
Oyla Florida'daki seçim 377 oyla Florida'daki yeniden sayıma mahkemeye başvurdu.
Arkadaşlar ben ya dur yeni bir seri açacağım. Video izleme videosu. Kanalıma abone olduğum kişilerin izlemediğim videolarını
Mahkemeler
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
izleyeceğim.
kadar geldi.
Bildirimleri de açın.
Bölgelerde yeniden sayım için karar çıktı.
Aynen, bildirimleri açmayı unutmayın.
Fakat bu yeniden sayım
Aşağı yorumlara yazın.
Dişimin arkasından diş geliyor.
Arkadaşlar aşağı yorumlara yazın ne?
Cumhuriyetçi Parti'nin destekçileri sayım merkezlerinde
Zaten göreceğiz ki. <laughs> Ya Dila izleyelim ya.
Arkadaşlar benim kanalıma abone olduğum Dila Kent.
aldılar, saymanlar
Ay Dila kendi bu arada bizi izliyorsa çok mutluyum şu anda.
Aa, izlemediğim bir tane videosu var bu.
Aa yeni video atmış.
delik açılıyordu. O deliklerde
Bu.
Dila yeni video atmış.
de bazı iddia düşmüyor. 3
Videolar slime malzemeleri mi? Mi gibi de. Ümidi'yi çok seviyorum.
üstünde bir kaldı. Tam
The Babo.
bu gibi böyle
Ay bu video çok güzel. Oğluma kutuları kendi açıyor.
seçim en sonunda Anayasa Mahkemesi Eylül'ü
Cihangir. Cihangir gelmiş. Var ya Ümidi
Evet Dila kendi yeni video atmış. Onu izleyelim.
Cumhuriyetçi yargıçların
Eylül.
Aa Eylül, Eylül. Eylül ne oldu? Eylül.
Ben abone olmak istemiyorum ama kardeşim alıyor.
İşin kaderini değiştirdi.
Shorty Game.
11 Eylül'den sonra görüyorsunuz
Hemen ya. Eylül yeni video atmış.
Ya bana ne, bana ne, benim tabletim gitsin kendi tabletine git. Benim videom.
seçim oldu. Şimdi burada Wisconsin'da tekrar bir Florida senaryosu yaşanacak mı?
Shorty.
Trump'ın yargıda çok büyük bir etkisi vardı. Bir sürü yargıç atadı ülke genelinde.
Ne yaptın tabletime? Sana sormak gerekiyorsa sen bakıyorsun.
Anayasa Mahkemesi'nde muhafazakarlar
Bu açılıyor mu?
Tabletime hep sen bakıyorsun.
ele geçirdi.
Hemen tabletime hep sen bakıyorsun.
Ha, yarın Shorty'nin videosu.
Trump
Şurada bunu izlemedim, bunu izlemedim, bunu izlemedim, bunu izlemedim, bunu izlemedim.
konuda karar vermeli. O yüzden yargıçların tamamı görevde olmalı dedi.
Yok, izlemedim. Bunu izlemedim, bunu izlemedim, bunu izlemedim, bunu izlemedim.
Böyle bir yargı savaşıyla savaşı ama bu yargı savaşını yani mahkemelerin de Trump'a hediye etmemesi için insanlar sokağa dökülecektir mutlaka bu olursa.
Var ya hayvan gibi. Pardon, bunu izlerim. Bunu da izlerim. Sese gel çocuk. En sevdiğim, bunu izlemedim, bunu izledim.
Trump yandaşları hakikaten silahlar alacaktır.
Bunu izledim. Sese gel çok en sevdiğim kanallardan biri. Onun videolarını da hep takip ediyorum.
Trump Boys, iki grup, iki grup, biz ondan haber bekliyoruz diye açıklamalar yapıyor.
Sese gel.
Trump televizyon tartışmasında geri çekildi, benden haber bekleyin demişti.
Hakan Bey ne yapıyorsunuz? Sizi satacak.
Kim noktaya kadar böyle
Imposter nasıl yalan söyler?
Biden
Bu arada aslında bu yüzden karanlıkmış. Yoksa böyle.
Için ya da söylüyor olabilir.
Bunu izleyeceğiz, bunu izleyeceğiz, bunu izleyeceğiz, bunu izleyeceğiz.
Hani eğlencesine bile söylüyor olabilir.
Sese gel de bayağı video atıyor.
Çok sonuçlarını bilmiyorum arabadan çıkan cümlenin.
Bunu izledik, bunu izledik.
Ama başkaları nasıl duyuyordur bilmiyoruz. Hakikaten bir gözü dönmüş küçük bir fanatik grup var burada.
Nasıl?
Enes Batur.
Yani bunu yolları New York'ta gördük.
2 saat önce gerçek hayatta Among Us. Uy, bunu izlemedim. iPhone 2 izlerim.
Ay gerçekten
Hipnoz yaptırdım. Onu da izleyeceğim. İzlemedim. Diğerlerini izlerim. Nevzat Özkur en sevdiğim kanallardan biridir yani. Bayağı seviyorum. İzlemediğim tek bir videosu var. O da evimi Star'ıma çevirdim diye video. YBJ.
Ya ben şey çok
Gereksiz olduğum bir kanal var. Bayağı gereksiz.
Kim?
Yani. Ben bunun abonelikten çıkabilir miyim? Çok gereksiz. Siz abone olmayın. Çok gereksiz. Bu da YBJ. Onun kanalı diye ben abone oldum.
Merhaba, ben Travis.
Önde olduğu önemli.
Evet, abone olmayı
Çıkacağım ya. Video falan çektiği de yok adamın.
Ya Emir'in videosu izlerim.
Bu Emir benim arkadaşım.
Çok komik arkadaşlar videosu izlemiş ya. Hadi.
Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hiçbir şey yapmayacağız. <laughs> Çünkü bu duyuru videosu.
Bir şey yapmıyoruz.
Nasıl bir duyuru? Yani <clears throat> neden oyun çekmiyorum? Şimdi onu söyleyeceğim.
Biri annesi, biri de ben. Abla.
Uygun bir marjla kazanırsa işte o zaman
Emir'in tüm videolarını izledim ben.
Vallahi.
Hepsinden zaten ama. İşte Alper Rende.
Seyircilerimizin de konuklarımızın da
Bunu izlemedim.
Alper.
Diğerlerini izledim.
yani açılışta da o tırnak içinde koç kadar bu seçimin bu defa
Berat Ali. Bunu izlemedim. Bunu izledim.
şeyleri var.
Ekiple GTA 5 oynuyoruz.
Benzetmeyen ne oldu da böyle oldu?
Onu izlemedim bir tek. Kaptan Tsubasa'nın tüm videolarını izledim. O yine öldürüyor. Hatırası.
Karşı karşıya gelmekten bahsediyoruz.
Tüm videolarını izlerim. Karma karışık.
Bu son 30 yılın aslında bir kutuplaşmasının
Karma karışık. Bunu izleyeceğim.
Şimdi Amerika'da her zaman neonaziler vardı.
Bunu izleyeceğim.
Her zaman beyaz ırkçıları vardı. Her zaman fanatik.
Bunu izleyeceğim. 4-4-2 olmuş.
Bir dakika anne ya.
Aa, yeni video atmış. Bunu izleyeceğim. Bunu izleyeceğim.
Kızım senin bacakların mıydı bu?
Evet.
Benim mi zannet?
Baba açayım.
Birebir. Birebir de bir
Baba.
Açayım.
Telefon açsan hiç tok olmadı ki.
Hız.
<laughs>
Orkun Işıtmak. Bunu izledim. Mervan. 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 Bunu izlemedim, bunu izlemedim, bunu izlemedim.
Merhaba.
Bunu izlemedim, bunu izledim.
Yani bakarsanız izleyeceğimiz bir sürü video var gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu da 15, yani 15 dakika oldu bu Mertcan'ın en sevdiğim kanallardan biri. Baran ve Bedirhan da öyle. Baran ve Bedirhan tüm videolarını izledim. İşte böyle 2-3 tane daha gösterip videoya geçeceğim. Bunu izlemedim, bunu izlemedim, bunu izlemedim. Bunları izlemedim. Siz de bu kanallara abone olabilirsiniz. Linkini aşağıya bırakmayı bilmiyorum. Öğrenince bırakırım. Bilmiyorum yani. Gerek zor bunu izleyeceğim, bunu izleyeceğim, bunu izleyeceğim. Tamam. Deli mi ne? Bunu izleyeceğim. Bu kadar. İşte böyle.
YBJ bak.
Transfer fısıltıları.
Baktın ya. Geliyor.
Hepsini izledim. Oyuncak abi.
Oyuncak abi abi. Oyuncak. Oyuncak abi sözü oyuncak.
Bu Tuna'nın şeyi. Evet. Abisinin.
Arabayı ağır kullanmayı seven bir insan olduğum için.
Uçuyor.
Tamam mı? Olmaz.
Halil.
Ninecan.
Oyuncak abi Arabalar kanalına aboneyim. Hemen tüm kanallar dedim. 29 kanalım var. 30 var sandım. Traves'ten çıktım.
Dilagen Dilagen ben sevdim kanal. Dostlar ayrılamıyorum. Ondan başka. Bir de Eylül de tabii ki de geçerli.
Tamam. Bundayım.
Hayır. Hayır. Şurada.
Türkiye'nin alışveriş efsanesi Hepsiburada'dan efsane Kasım geliyor. Gelen efsane indirimler için
Yine diyecek bak bak.
Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Among Us'a 10 tane YouTuber'la hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu arada daha fazla Among Us için süper bir yeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızda bol bol bol.
Bunun için.
Var, Mervan var, Muhammed var. Yani yıkılıyor ortalık. 10 tane YouTuber'ız. Haydi bakalım. Haydi oğlum artık. Ver şunu. Hele şükür. Hele şükür. Kimliyim? İşte bu. Arkadaşlar.
Kapatma. Hepsini kapatma.
Emcan'ı arıyorum. Hile yapacağız. Emrecan. Konuşarak oynayalım. Tamam geliyorum hadi. Tamam ve birbirimizden hiç şüphelenmeyeceğiz. Bak çok bağırma, çok sakin oyna.
Tamam bekle. Böbrek böbrek merhaba.
Yok yok dur, daha çok dikkat çeker. Gel gezelim biraz.
Sen dışarı bak, bir adam var yok, merhaba olacağım.
Tamam bakıyorum. Dur o geçsin karşıya.
Öldürüyorum.
Yok lan buralar gözüküyor. Tabii sen kafana göre takıl ya.
Yok beraber oynayak beraber.
Tamam dur.
Tamam gel abi gel. Kaç kaç kaç. Kaç. Kapat telefonu.
Kapatma kapatma, aynen konuşarak oynayalım.
Aynen. Dur ne yapalım?
Hemen birini daha alalım, birini daha alalım.
Gel yanıma gel, bekle 15 saniye bekle ama tamam benim 11 saniyem var.
Ben alabilirim.
Ama valla bekle 10 saniye bekle, birisi gelirse onu öldürmek için şeyimiz olur, kanıtımız olur.
Tamam.
Bekle sen aynen öldürürüm sen öldür. Öldür.
Tamam öldürüyorum.
Öldür. Gel öldür. Öldür gel. Aşağı gel. Gel aşağı.
Geldim.
Gel. Şeye gel. Communications odasına gel. Gel. Çok iyi bu. Mavi gel, ben de Mavi öldürüyorum. Tamam gel. Gel. <laughs> Gel gel. Al. Dur dur.
Ya abi bir şey diyeceğim, bu elektrik görevi niye bu kadar iğrenç?
Ben birinden şüphelendim.
Arkadaşlar ben önce söyleyebilir miyim nerede gördüğümü, nasıl gördüğümü?
Aynen söyle abi.
He. Ben kamera odasının koridorunda gördüm mavi, yani Mervan ölmüştü. Herhangi bir bilgim yok. Medbay'den çıktım. Ondan sonra döndüm aşağı doğru gelirken gördüm report.
Vallahi ben kimseyi görmedim. Bir Ümit abinin yanından geçtim. O
Bir dakika, şu Talha'nın bilgisini bir alabilir miyiz? Çünkü o benim yanımda geziyordu.
Ben geziyordum senin yanında.
Evet işte bilgini alabilir
Seni izliyordum, görevleri yapıyorsun. Görevde yukarıda ilerleme.
Hasan abi. Batu'ya Furkan olabilir. Furkan da acayip kesiyor.
Benim olduğunu düşünüyorum. Neden biliyor musun abi? Açıklayabilir miyim durumu?
Açıkla, açıkla.
Sen görev yapıyorsun. Ben inadına yukarı görev ilerlemesine bakıyorum, tamam mı? Sen görevi yapıyorsun.
Yok çünkü görevleri yaptım.
Gram ilerlemiyor.
Görevleri ne yaptın lan? Görevler ne bitti?
Oha. Hayır lan görevleri yapmadım. Yani onun Tamam dediklerimi yaptım.
Furkan Talha çok şüpheli.
Bak Talha bir tane bile görev yapmadı. Hep beni takip ediyor, hep beni izliyordu.
Yo, o admindeki o da görevi ben de
Talha da sana diyor.
Full beni izliyordu abi.
Yalan söylüyor vallahi.
Oy verecek miyiz birine?
Ben diyorum ki.
Ama Talha ile Furkan acayip şüpheli.
Abi ben de şu görevleri yaptım. Talha yanıma beni hep izliyor.
Oy veriyoruz abi.
Ben boşalttım ya, boşaltalım.
Sese gel.
O Hasan abi 3 kişi birden kesemez ya.
Hiçbir şey yapmadı.
Hasan abi 3 kişi birden kesemez.
Lan bütün görevlerimi yaptım ben, anlatıyorum 2 saattir.
Hadi kapatın.
Abi adminde bekliyordur ama. Bilmiyorum.
Tamam mikrofon kapatsana.
Emrecan arıyorum gençler. Emrecan.
Neredesin?
Tam sakin ol bir. Kafeteryanın orada buluşalım. Zaten çok iyi gidiyoruz.
Tamam geliyorum. Tamam bekle geliyorum.
İki kişiyi daha alıyoruz bu tur hadi. Zaten bak Furkan'la Talha dur.
Abi solda Talha Furkan Bekle kapıyı kapat sen dur. Lan Ümit abi ben burada kaldım.
Ben de durdum. Bence şey yapma bak.
Geliyorum, adam var mı? Geliyorum oraya, adam var mı?
Var. Gel şey kimse gitme.
Ağzını yüzünü kırayım.
Reportalım.
Aha.
O kimden çıktı o ses?
O ses kimden çıktı?
Benden. Furkan'dan çıktı bu arada o ses.
Ağzını yüzünü kırayım sesi kimden çıktı?
Hasan abi ağzını kırayım deyip öldü herhalde. Ya da Talha'ydı.
O zaman kim reportladıysa Emrecan. Kim bak başkası yaptıysa eğer
Lan ben sabahtan beri sizin yanından
Hayır, Furkan.
Ha.
Ağzını kırayım diye Talha mı vardı Hasan abi mi?
İşte Hasan abi.
Ümit abi vardı gibi
Hasan abi Furkan bağırdı gibi geldi lan.
Ben mikrofonu en son açtım la.
Ben de yeni açtım. Ağzını kırayım kim dedi? Hasan abi dedi.
Oğlum kim dedi ya?
Hemen sonra report oldu.
Ben de Hasan abi gibi anladım.
Ben Furkan gibi anladım.
Ben
Ankaralı biri söyledi. Ankaralı biri söyledi onu.
Girme dedim oraya dedim.
Furkan bir dakika.
Ümit abi Emrecan'a ver.
Tamam bak sen bir beni bir dinle. Oğlum ilk tur 3 kişi öldü.
Ümit abi Allah'a bak ya.
Emrecan'a ver ya.
Yürü ya.
Güven, Ümit abi bana güven.
Abi Emrecan'a suç atıyor. Emrecan ilk tur 3 kişi ölürken dibindeydi be.
O neydi o ses tonu?
Ulan
Talha'ya dikkat edin, ben size söyleyeyim.
Talha'ya dikkat edin.
İkisi de yesin şerefsiz bak bu kadar.
Suçladılar. Bir suçlama ama.
Suçlular konuşup duruyorum sana. Bir de ikili şey.
Beraber gelin hocam.
Ama sen bilmek gibi yemiyorum.
Emcan biraz sakin.